Selam.
Yine mi sen? Aa, oğlum hala taşınmadın mı?
Ya niye taşınayım ki?
Bak babam görürse çizer seni ona göre.
Söyleme bana böyle şeyler ya. Ben babana ne yaptım ki?
Sana buradan taşın yoksa fena olur demedi mi?
Öyle dedi diye ben taşınacak mıyım hemen buradan? Tamam, taşınırım ama bir şartla.
Neymiş o?
Benimle her gün buluşacaksın.
Üf, git işine ya.
Benim işim gücüm sensin artık. Nereye böyle?
Bir arkadaşıma.
Ya boş ver şimdi arkadaşım arkadaşı. Bak gel, hava şahane, gezeriz biraz.
Aklın fikrin gezmekte değil mi? Arkadaşım hasta diyorum, hasta. Gidip çorba yapacağım kıza.
Tamam. Bana ne kızıyorsun? Ben çok güzel çorba yaparım.
Şoför bey, iki kişi alır mısınız?
Rica etsem iki tane hastane uzatır mısınız? Sağ ol.
Ne bu?
Şoföre uzatıp arkadan iki tane hastane diyeceksin.
Ha tamam. İki hastane.
Abi zahmet 10 lira üstü.
Bu ne oluyor?
Arkaya uzat.
10 lira üstü.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Usta bunun motoru 2000 mi?
1900 ama turbo.
İyi çekiyorum ha. Vay be.
Şşş, bir efendi olsana. Minibüs muavini oldu başımıza.
Niye canım? Çok zevkliymiş bu toplu taşıma olayı. <laughs> Sırada ne var?
Müsait bir yerde inebilir miyiz?
Tamam abla.
Geldik mi? Usta kolay gelsin.
Eyvallah.
Vay, ağızlara da bak. Usta musta ha. Filmlerde mi gördün?
Niye canım? Biz bu memleketin çocuğu değil miyiz?
Geçmiş olsun Fundacığım.
Aman öpme Sezen, çok fena gribim.
Oo, şifayı kapmış benim arkadaşım.
Ta nerelerden kalktın geldin ya, sağ ol.
Çıkar.
Ayakkabılarım mı? Hı.
Of. Of, eğilince nasıl ağrıyor başım, sinüslerim dolmuş.
Hem, tanıştırayım, bu Burak. Funda da benim en iyi arkadaşım.
Merhaba, memnun oldum. Geçmiş olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz. İyi ki geldin Sezen. Annemizin alamadığı işten kaldım burada tek başıma.
Oo, ateşin var. Hemen yatıyorsun. Şimdi şahane bir çorba yapacağım sana.
Zahmet etme, hiç iştahım yok ki.
Ben yapayım da nasıl iştahın açılıyor bak.